Bir Minecraft zombisi ve bir insan birlikte yirmi dört saat geçirecekler. Bakalım ne olacak. Ay ay sabah olmuş. He? Zombi, Allah korktum ya. Ay şuna bakın. Zombi mahsur kalmış. Ailesine gitmek istiyor ama gidemiyor. Pekala küçük zombi. Eğer beni takip Allah ödümü kopardın. Bunu sen istedin. Kimse kurabiyelerime karşı koyamaz. Ne? Şaka mı bu? Sen kurabiyeme nasıl arkanı dönersin? İnat yaptım, seni oradan çıkaracağım. Pekala zombi. Al bu şapkayı giy. Hayır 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 oraya değil. Önüne bak, önüne. Çarpacaksın, dur bir yerinde. Hayır hayır dur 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 bir yerinde. Abi niye bu kadar zor ya? Ne? Endişelenmenize gerek yok. Size çocuğunuzu getireceğim. Pekala zombicik. Madem güneşe çıkamıyorsun, o zaman ben de güneşi yok ederim. Buradan yürüyebiliyor musun? Oley be. Bu işe yaradı. Sonunda başardım. Ne? Ne diyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum. Gerçekten sizi anlamıyorum. Ne? Bu da ne? Zombi maskesi mi? Bunu giymemi mi istiyorsunuz? Pekala. Beni evlerine davet ettiler. Gidelim bakalım. Merhaba zombiler. Allah Allah durun. Siz ne yapıyorsunuz? Ben size yardım edeyim. Bana yemeklerini veriyorlar. Yalnız bunlar çürük ve kokuşmuş. Ben bunları yiyemem ki. Yoksa siz bunları mı yiyorsunuz? Peki daha önce hiç çürük olmayan bir şey yediniz mi? Oo, gerçekten mi? O zaman size yemek yapmayı öğreteceğim. Gelin benimle. Emin olun taze yemek yemeyi daha çok seveceksiniz. Tabii ilk önce bu kaskı giy ki güneşte yanma. Şimdi zombicik, ilk olarak sana tarım nasıl yapılır onu öğreteceğim. Bak önümüzde bir tane tavuk var. Biz ondan he? Bu zombi. Zombi nereye gitti? Ya sen ne yaptın? Biz ondan yumurta elde edecektik. Pekala, zor olmayan bir şeyden başlayalım. Tohum ekmek. Bak burada ekinler var. Bizim bunları büyütmemiz lazım. Ama bir şey eksik. O da su. Yanlarına su koy ki ekinler büyüsün. Allah sen ne yapıyorsun? Oraya su koyulur mu? Balık tutma. Şimdi tek yapman gereken balığın gelmesini beklemek. Aha balık geldi. Şimdi çek onu, çek. Pekala. Şimdi yakaladığımız balığı fırından çıkarıyoruz ve taze taze yiyoruz. Ye bakalım, balığı beğendin mi? Çok iyi. O halde gel. Yakaladığımız balıkları ailenle paylaşalım. He, ne oldu? O ses de ne? Küçük zombi. Zombicik neredesin? Orada ne arıyorsun? Tuzağa mı düştün sen? Tamam tamam sakin ol. Ben seni oradan çıkaracağım. Şuraya basamak ekle ve tamam. Çık oradan. İyisin değil mi? Pekala zombicik. Aa bir saniye, zombi yok. Zombi, zombicik.
Öldürürüm kendimi. Resmen vallahi billah, bana sen lazım illa.
Zombi, zombicik neredesin? Nereye gittin? Ya bu şaka mı? En basit yerde takılmışsın. Zombicik mesela ben burada yokum diyelim. Buradan hayır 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 sakın kırma onu.
Ne? Şaka yapıyorsun. Ne ara gece oldu ya? Üstelik etmezmiş gibi bir de kız arkadaşın eksikti. Her neyse en azından evine geldik. He? Ne oldu? Yoksa sen suyu mu istiyorsun? Peki şey küçük zombi. Aa pekala, bir suyu getirmemek için yaptıkları kavgaya bakın. Bu arada ben birazcık yatacağım. He? Yatamıyorum.
Yakınında canavar var.
Aa zombicik benim yatmam gerekiyor. Tamam şimdi yata. Ya yine mi? Hey sen orada ne arıyorsun? Uzaklaş benden de yatayım ya. Yok böyle olmuyor. En iyisi başka yerde yatayım. Burası çok iyi.
Alo kanki, iyi geceler.
Ne yani? Bunun için mi aradın?
Evet kanki, iyi geceler. Yakınında canavar var.
Aa yatamıyoruz. Bir yatamadık ya. Aa yeter ama ya. Bir insanı uyutmuyorlar.
Pika, pika, Pikachu, pika, pika.
Yeter artık zombi. Seni burada görmek istemiyorum. Git buradan. Seninle tanıştığım güne lanet olsun. Seninle tanıştığım güne lanet olsun. Lanet olsun. Ay ay çok uykum var. Tüm geceden beri uyuyamadım.
Sevgili seyirciler, son dakika haberiyle karşınızdayım. Artık zombiler gündüz vakti de dışarı çıkabiliyor. Bu nasıl oluyor derseniz kafalarına gaz takıyorlar. Bu sayede yanmıyorlar. Fakat asıl önemli kısma gelelim. Zombiler artık insanlara saldırmıyorlar. Yemek ihtiyaçlarını balık tutarak karşılıyorlar.
Aa haberlere bak. Bu benim eserim.
O halde buradan zombilere bir şiir okumak istiyorum izninizle. Zombiler oldu bir küçük, artık zombiler sıkmıyor bir ümit. Ateşimiz sönüyor. Yok mu bir körük? Zombiler artık bir sümük.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ne diyor ya böyle bu haberci? He? Lan ne oldu? Anne zombiyi mi kaçırdılar? Nasıl ya? Kim yaptı bunu? Pekala zombiler. Anne zombi nerede kaçırıldı? Bana gösterin. Demek burada kaçırıldı. Acaba kim kaçırdı ki? Aa, bu ışık taşı burada ne arıyor? Bu Minecraft dünyasında olmaz. Nether dünyasında olur. Tamam, ben şimdi oraya gideceğim. Ama arkamdan gelmeyin. Bakın bu tehlikeli olabilir. Abi bu zombilerden ne istediniz ki? Ne güzel barış içinde yaşayacaktık. He? Zombiler ben size gelmeyin demedim mi? Ah zombiler ah ah pekala benle gelin.
Aha işte anne zombi orada. Başında iki tane insan bekliyor. Ama tamam da bizler barışmıştık.
Bu doğanın kanunlarına aykırı. Zombilerle insanlar barışamaz.
Ne demek barışamaz? Bal gibi barışırız.
Eğer barışırlarsa doğanın kanunları bozulur, denge bozulur.
Denge bozulursa bozulsun. En azından barış olsun.
Üzgünüm ama seni engellemek zorundayım. Gardiyanlar, onları hapse atın.
Zombiler çabuk buradan kaçın.
Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız. Gardiyanlar, bizim için önemli olan zombiler. Asıl önceliğiniz zombi yakalamak olsun. İnsan olan kaçsa da olur.
Zombiler ayrılmamız lazım. Ben size zaman kazandıracağım. Hayır gelme buraya. Oh, oh, tamam birisini indirdim. Neyse ben bu yoldan gidiyorum. Allah. Oh, tamam birisini daha indirdim. Arkadaşlar benim amacım zombilere zaman kazan. Allah abi ne kadar da gardiyan var ya. Betirin beteri varmış derler. Neyse nereden gitsem acaba? <gasps> Eyvallah olsun, arkamda bir sürü kişi var. Gerçekten de betirin beteri varmış. Ne yapacağım ben? Galiba burada kaldım. Kalandım. Ee, gelmiyorlar. Allah Allah. Neden gelmiyorlar? Bunlar nerede? Yoksa bunlar benim peşimde değil mi?
Asıl önceliğiniz zombi yakalamak olsun. İnsan olan kaçsa da olur.
Eyvallah olsun. Zombileri yalnız bıraktım. Zombilerin peşine gittiler. Hayır hayır hayır, öyle değil. Önüne bak, önüne. Çarpacaksın, dur bir yerinde. Koy ki. Gider büyüsü. Allah sen ne yapıyorsun? Oraya su koyulur mu? Hayır olamaz. Küçük zombi.